Şimdiye kadar efendim verdiğimiz bütün aşk haberlerini, bütün evlilik haberlerini unutun.
Kenara atın. Evet.
Çünkü yılın aşkı, yılın evliliği gerçekten meslektaşımız Müge Anlı'dan geldi. Müge Anlı canlı yayında duyurdu sürpriz haberi. E, müstakbel eşiyle ilgili de şöyle bilgiler verdi, izleyelim.
Müge'nin evlilik açıklaması dün sosyal medyayı da salladı. Gülşen'le bütün eşler, yakınlar, dostlar, arkadaşlar ortalık yıkılıyor.
Ortalık yıkıldı.
Öğrensenize ne zaman tanışmışlar, Müge Hanım ne zaman nikah masasına oturacak, gelin çiçeğine kadar sorulur mu ya?
Her şey, her şey yani.
Evet. <laughs>
Hatta şöyle söyleyelim, detaylar var. Çok güzel detaylar öğrendik.
Evet.
Ee, bu ilandan daha iki üç gün önce bir kına gecesi organize etmişler.
Evet.
Zuhal Topal var, ee, yakın arkadaşları Zahide Yetiş var, Şebnem Bursalı var.
Evet. Zahide Yetiş var ve yakınları var.
Bütün arkadaşlarıyla böyle bir kına gecesi de düzenlemiş.
Müge sever, geleneksel şeyleri sever.
Zaten elinde de kınası duruyor.
Evet.
Ee, ne zaman evlenecek? Cumartesi günü yirmi beş Haziran Cumartesi günü nikah masasına oturacak ve imzayı atacak.
Nikah masasına oturacak. Sade bir törenle.
Ee, Müge Anlı'ya helal olsun. Bizim gibi her şeyi yakalayan, değil mi?
Evet.
En ufak ayrıntıdan böyle malzeme çıkaran iki gazeteciye haber atlattı.
Evet. Ama o da her şeyi yakalayan birisi olduğu için ancak atlatırsa Müge atlatır.
<laughs> O atlatırdı gerçekten.
<laughs> Evet.
Yani hiç dedikodusunu bile duymadık ama ama şüphelendik mi?
Duyuyorum.
Biraz şüphelendik. Çünkü özellikle son bir yıldır inanılmaz güzelleşti.
Yüzünde güller açıyordu değil mi?
Böyle bir aşk enerjisi geldi.
Evet.
Bir zayıfladı falan, değil mi?
Evet, evet. Çok hoşlaştı.
Tarzı, stili falan değişti. Sosyal medyada yaptığı paylaşımlar değişti.
Müge, evet.
Bir şey vardı yani.
Evet, evet. Müge daha önce telefon konuşmalarımızda da hatırlıyorsun, pandemi döneminde de programımıza konuk oldu, özel açıklamalar yaptı. O dönemde diyorduk ki ya bu kadar başarı, e, bu kadar e, Türkiye'nin gündeminde olan bir kadın, gençsin, güzelsin. Hadi Müge bir hayat arkadaşı diyorduk. Yok diyorduk. Kızımla çok mutlu bir hayatım var. Evet. Ben o defteri kapattım. Müge niye kapattın? Yok bana ikinci kez söyletme, üçüncü kez söyletme. Baktım artık sinirleniyor, sustuk değil mi?
Büyük konuşmayacaksın.
Ama evet, büyük konuşmayacaksın.
Aşk kapıyı çaldı.
Çok da yakıştılar, çok da hoş duruyorlar.
Vallahi ben çok beğendim çifti.
Yani Müge yaptığı iş gereği bundan daha uygun bir meslek sahibi bir beyefendiyle evlenemezdi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Eve iş getirirler mi beraber ha? Günün asayiş <laughs> olaylarını falan konuşup çözüme ulaştırmak için ha, masada.
Yani her şeyi çözeyim. Bilmiyorum da ben ikisini dinlemek isterdim.
Ee, ben de isterdim tabii. Ne hikayeler vardır.
Çünkü biliyorsun polisiye, gerilim, gizem en sevdiğim şeyler. <laughs> Hep öyle dizilere saplanıp kalıyorum. Efendim cumartesi günü nikah masasına oturacaklar sade bir törenle. Müge gelenekselci bir kız.
Evet, evet.
Her şeyi usulüne göre olmasını seven birisi.
Seyirciyle paylaşması da ne kadar güzel bir davranış.
Evet, son derece hoş, güzel bir jest.
Seyirciye saygısını gösteriyor.
Şimdi ikisinin de çok önemli bir görevi var. Hayatları da kolay değil.
Tabii. Ama neymiş Müge? Demek ki İsteyince gözlerden uzak, kimselere yakalanmadan, dillere düşmeden bir ilişkiyi güzel bir şekilde yaşayabiliyormuşsun.
Tabii canım. Tabii, tabii kesinlikle.
Ee, Müge Anlı işinde çok başarılı.
Ha.
Çok hayran olduğumuz bir isim.
Tabii.
Şimdi aşk hayatında da yüzü gülüyor. İkisi bir arada olunca, aşkta ve işte başarı olunca da tadından yenmiyor tabii.
Evet. Kesinlikle. Mügeciğim nikah çiçekleri Müge çiçeği olsun. Uğur getirir.
Evet, senin öyleydi.
Evet, bizim öyleydi. Gülşen almıştı benim çiçeğimi.
Evet.
Ondan sonra Müge çiçeği uğur getirir. Zaten ikisi adına sayfalar açılmış. İkisinin adının toplamı ve e, şey profilde Müge çiçeği var.
Evet. Bu arada herkes neyi aramaya başladı Müge'nin böyle e, evleniyorum açıklamasının ardından.
Şinasi Bey'i.
E, Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir diye arama motoruna girdi. Zaten şey diye bastığınız an Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir sorusu geliyor.
<laughs> Şinasi Bey geliyor.
Kendisi İstanbul Emniyeti Asayiş Şube Müdürü. E, yaşı bazı yerlerde kırk iki olarak çıkıyor.
Hı.
Bazı yerlerde elli sekiz olarak çıkıyor. Bir arada kaldık. Onu tam olarak öğrenemedik. E, Müge bizi izliyorsa yazabilir.
Yani sanki elli sekiz, evet Mügeciğim izliyorsan hatta Müge'ye mesaj yazalım, yaşını soralım.
Evet. E, tabii sosyal medyada da çok komik yorumlar vardı. Müge ablamız bir erkeğe güvendiyse benim de umudum arttı. Brad Pitt ne oldu Müge abla? Müge Anlı'yı izleyenler iyi bilirler. Hep bir örneği vardır. Brad Pitt bile olsa der. <laughs> Herkesi bulan kadın aşkı da bulmuş şeklinde çok güzel yorumlar vardı. Ben en çok neye güldüm biliyor musun? Bu çiftin çocukları olursa şu olur diye Sherlock Holmes'un resmini <laughs> koymuş.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi espriler yapıyorlar.
Evet, evet. Müge ablamız bir erkeğe güvendiyse benim de umudum arttı. Şimdi Müge'nin testlerinden geçmek de kolay değil.
Aa tabii. Bir de canlı yayında ilan etti.
Yani bütün... Tabii ki. Ama en doğrusunu yaptı. En şık, en güzel şeyi de bulundum.
Evet. Vallahi ben çok çok yakıştırdım bu çifte.
Ben de insanın böyle ne bileyim birisi ki taraflar birbirine denkse o şeylerde, ilişkilerde. Çünkü denk olmayan bir durum olunca biz hemen fark ediyoruz, en azından mimiğimizden, konuşma ses tonumuzdan falan aşağı yukarı anlıyorsunuz. Taraflar birbirine denkse, bu işin geleceği gözüküyorsa böyle haberi vermekten gerçekten mutluluk duyuyoruz.
Evet.
Bir bebek haberleri, bir de şey evlilik haberleri hoşumuza gidiyor.
Ama bu ara en çok merak ettiğim, bak şimdi ünlüler dünyasında aklınıza kim geliyorsa onları şöyle bir kenara bırakalım.
Hmm.
Benim en merak ettiğim çift şu an bu çiftimiz.
Gelinlikli, damatlıklı bir nikah fotoğrafı.
Nikah fotoğrafından çok nasıl tanıştılar?
<laughs> Gelecek, o da gelecek. Ha.
İlk görüşte aşk mıydı? Kim kime açıldı? Ee, Müge Anlı müstakbel eşine karşı nasıl testler yaptı? Bir sınavlardan geçmiştir diye düşünüyorum.
Sen de tanıyorsun Müge'yi, ben de tanıyorum gazetecilik yıllarımızdan.
Evet.
Çok güç değil tahmin etmek, Müge hayatta ilk adımı atmaz.
Yok, atmaz.
Böyle bir ketum bekler, hatta böyle on yıl bekler. Bence Şinasi Bey'den geldi o ilk tavır
Ama ilk görüşte böyle bir elektriklenme olmuştur tabii.
olmuş gibi.
Gibi, evet.
Hallerinden öyle anlaşılıyor.
Müge bizi izliyorsa keşke yazsa.
<laughs>
Çok merak ediyoruz nasıl tanıştılar.
Evet, yayına hazırlanıyor, yazdık. Gelirse hemen okur, sizle paylaşırız.
Evet.